Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Tara için kredi toplamaya çalışacağız. Biliyorsunuz ki iki gün önce Brawl Talk geldi. İzleyenler yorumlarda yazsın. Rodeo Hank varmış. İşte Pearl var. Turtacı bir robot. Bakayım gelmemiş savaşçılarda yokmuş. Evet, Tara için kredi toplayacağız. Biraz önce şu iki yüz kredi kaç güç? Evet, bunlar yeni gün. Vay, altın ikiye gelmişiz. Şu etkinlikleri de hazır toplayalım. Vay, bir kademe atladık. Vay, krediymiş. Evet. Amacımız şuradaki iki yüz krediye getirmek ve star hediyelerimizi açmamız. Ücretsiz güç puanımızı alalım. Ve tek hesaplaşmada da bir sürü görev birikmiş. En çok kupalı karakterimizi alalım.
Beautiful.
B.
So many specimens to discover.
Hemen başlayalım. Ve arkadaşlar bu arada star hediyelerini açabilmem için aralıklı oynayabilirim. Yani tekrar oynaya hep basmak zorunda kalamayabilirim. Bir defa bir ateş edelim. Bir tane daha edelim. Bir tane daha. Dur şunu hızlı suya atayım.
I grow beeswax.
Lan çok az canım kaldı. Heh. Son anda kurtuldum.
High five.
Uy. Asla öyle star hediyesini alamıyorduk.
I grow beeswax.
Lan. Ha, iyi hasar veren atışı yapamadık. Ve Jack vardı Brawl Talk'ta. Onu da unutmayalım. Ekim başlarında gelecek. Burada da beleşen yükler bırakılmış. Oy, bir sürü var. Al. Ne kadar alırsan o kadar kar.
Micro beeswax.
Ha? Kaçırdık. Lan gazda öldürme. Gazda öldürme, gebertirim vallahi seni. Oy. O demir kovan bayağı iyi verdi. altı bin verdi. Ha evet, star hediyesini alalım. Hiç de şaşırmadım gibi Ender geldi. Hadi ver bir şey. Ne vereceksen. üç puanı. Sevmediğimizi yine Supercell verdi. O zaman devam edelim yani. Yapacak bir şey yok.
Be cool.
Vay, yine Gale. Gale baba. Ne haber? Uy. Hayır. Maçı veremem. Verdim. Hadi kupa kaybetmeyelim. İyi.
So many specimens to discover.
Başka düşük var mı? Ay, bul varmış. Ve bir sürü görevi birikmiş. Tamam, bul olur. Bulla geçelim. Başlayalım. Haydi. Let's go. Şuradaki yükü hemencecik alalım. Ayrıca Soto'nun da sporcu Soto kostümü geldi. Mecha Edgar geldi. Size söylemiş olayım. Yüklerimi alırım. Barley Bey. Oy, aldık. Evet, yükleri de bıraktık. Şimdi geri aldık. Neredeymiş bakalım Colette? Buradaymış. Oy, üç bin veriyor. <laughs> Hepimiz farklı yerlere gittik. Ay, görev tamamlanmış. <sighs> Evet, başlayalım. Oo, orada bir sürü yük var. Hemen oraya gitmem lazım. Yoksa başkaları alacak. Hemen gitmem lazım. Koş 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 koş. Koş. Heh, ulaştım.
Ha, Spike da yardım ediyor. Ama hasar da veriyor. Bakalım şuna tek atacak mıyız? Sanmam ama. Aynen. Onu çift attık. Evet, her yerde geçtik geçtik. Yükleri de aldık. O zaman hemen şuradaki kişiyi öldürelim. Nerede ama? Nerede? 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 Heh, buldum seni. Neyse ki çok zahmetli bir iş olmadı. Oy, çok güzel hasar verdik ha. Bakalım. Vay, bir görev daha tamamlanmış. Tamam, devam edelim. Bulla devam. Herkes ölmeye başlamış bile yavaş yavaş. Al al.
Time for time for trouble.
Çok güzel kaybettik. Ama bir sekiz üç. Lan kaybettik. Neyse, son saniye süper hediyesini aldık. Hadi destansı süper ender. Zaten Supercell efsaneviden Max çıktıktan sonra çok güzel bir şeyler vermemeye başladı. Ben kaçıncıymışım kupa olarak? onuncu. Tamam, devam edelim. Ama bu sefer Bulla değil, Max. Her birinde farklı, her birinde farklı yapalım. Öyle istedim.
Hemen hızlıca gitmem lazım. O yükleri almam lazım ama az hasar veririm. Piper'ın yakınındayım. Bana çok fazla hasar veremez. Allah, Rosa sinirlendi, kaçalım. Ha, bir de Amigo Rosa geldi. Brawl Akademisi geldi. Ama siz biliyorsunuzdur çünkü Brawl Talk'ı herkes sever. Ben en iyisi buradan yavaş yavaş kaçayım. Seni de şöyle alalım. Şuradaki yükü de alalım. Şurada da varmış. Her yerde yük varmış. <laughs> Burada da belirten varmış.
Why is everyone so slow? Need more energy drink.
Sana ha?
Energy!
Al sana o zaman Şeliciğim. Al sana o zaman. Vay, iki görev tamamlamışım. Çok iyi. Bir sürü jeton kasıp Pearl, Peris ve Periskop Pearl'ı almamız lazım. Yani bir sonraki sezonda.
Turbo time!
Hem kredilerle başka karakterler de açabiliriz. Tara için kredi part bir ama. Çünkü part ikisi de olacaktır. Oo, tamam. Bunları alalım. Oy oy oy. Of, Griff'in yüksek hasar olduğunu unutmuşum. Hemen sataştım. Başka karakter değiştirelim. Hazır kupamıza da bakarız. iki bin dört yüz altmış dört, otuz altı kupa kalmış. Üf. Pesi de coşturuyoruz ha. Dur, şu kurama kredileri almamız lazım. Başka kalmış mı? Yok, sadece güç puanıyla kredi var. Tamam, devam edelim. Dur, dur. Ya karakter değiştirecektim. Neyse, boş ver.
Hadi başlayalım.
Let's go. Come on. Zip zip.
Durun durun, gizli gizli pusu kuracağım. Al sana pusu mendiciğim. Al sana pusu primocuğum. Dur dur kaçayım kaçayım. Bu benim üzerime atlamasın yeter. Allah ultisi doldu ama atmadı. Atlaması iyi olmuş. Hadi tamam, bunu da aldık. İki dakikada. Hmm. Hop hop hop, sen ne yapıyorsun öyle? On kupayı almamız lazım.
Why is everyone so slow?
Öf, neredesin ya? Ah, buldum. Tarayıcıyım. Huh. Ultiyi atsam bile biraz geciktin galiba. Oo, görevler de yavaş yavaş tamamlanıyor. Tamam. Bir maç kazanıp dört düşman yok ettikten sonra bir sürü jeton geliyor.
No time. Gotta move.
Ama önce yük almamız lazım. Bol bol yük. Bol bol yük. Şunu da alalım.
Did someone hit me?
Bak bir Barley var. Hemen çat çut öldürelim. Şu cini de öldürelim. Gel lan buraya. Gel lan. Gel lan. Dur dur. Tamam. Ateş kes. Ya da ateş arası. Lan be. Çok az kalmıştı. Tamam, iki tane daha öldürelim. Ve jetonlarımızı şıkır şıkır alalım.
Let's go. Come on, zip, zip.
Ama hemen şu yüklerin çok olduğu yere gitmemiz lazım. Çok da yakınımızdaymış. Hemen alalım ki düşman rakiplere hazırlıklı olalım.
Who did that?
Hayır! Öldürmem lazım. Oy, öldürdüm.
Turn it to max.
Evet, kaldı bir. Vay, Barley'miş. Barley'i kolayca öldürebiliriz çünkü canı çok az. Olmazsa şu Rosa'yı da öldürürüm. Ha tamam, bu bana yeter. Ve görevi tamamlayanı bir tane öldürme bedava galiba, öyle oldu. Şu hemen Ender'i de geçelim, atlatalım. Sanki bize bir şey verecek. Ne vereceksen çabuk ver lütfen Supercell'cim. Jeton katlayıcı. Ha, ne kadar jeton? Oy, bin sekiz yüz yirmi altı. Dur şu kuramayı, krediyi alalım, kurama krediyi. Oo, bir tane on kupa kalmış ya. Kaç kurama kredi var? Oy, bin altı yüz otuz dört tane var. Hadi bakalım. Emz. Emz'e hemen girişelim. Tamam. on kupa daha kattıktan sonra gelsin krediler. İyi kredi biriktirdik ama. Onu söyleyeyim.
They say she's too wrapped up in herself. Hashtag
Hadi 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 hadi. Şunu da alalım. Hemen size aldık. Hayracığım seni de hemen öldürelim. Tamam. Vay Nita, sen burada ne yapıyorsun? Hmm, nerede nerede nerede? Vay.
Time to update my blog.
O on kupayı almamız lazım. Önce şu Rico'yu bulalım. Ayağımıza gelmiş. Tamam.
Öf, nerede acaba? Hiç sevmiyorum bunu. Hesaplaşma kaldı. Neyse. Ayağımıza geldi. Tamam, seni de aldık Pococuğum. on kupamızı da aldık. Şimdi bomba krediler başlıyor. Aa, iki yüz güç. Önce bunu takım arkadaşlarımıza biraz az vermemiz lazım. Tamam. Şunu da alalım. Şunu alalım. iki yüz kredi aldık. Daha var. Belki kredilerle Tara'yı alabiliriz. Kim bilir yani. Alalım. Şu krediyi de alalım. Bunu da alalım. Bunu da alalım. Altını da alalım. Oy. Satın almayacağım ama. Ha, ya da alsam mı? Yok ya. Pes açacağız daha. Ha, bu arada da yirmi elması da çok az kalmış. Evet arkadaşlar, videom bu kadardı. Kanalıma abone olup like atıp bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşça kalın, bay bay.